Şimdi anlatacaklarımı iyi dinle. Bu sana yazdığım şiirim, belki son şiirim, belki de değil. Ama sayende ölüme çok yaklaştım gülüm. Biliyorum belki çok mutlusun, belki de değil. Ama bilmiyorum işte ayrıyız. Bak bu can yine özledi seni. Yine özledi. Şimdi biraz sus da yazdıklarımı iyi dinle. İçimde biraz sıkıntı var. Anlatılmaz biliyorum. İyi değilim ya. Çok kötüyüm. Bu olup bitenler hayal kırıklığımı anlayamadım. Bu sensiz geçen kaçıncı günlerim sayamadım. Sana söylemiştim. Kimseye söyleme seni sevdiğimi. Bak kaçtı. Kaçtı sevgimizin bereketi. Şimdi söyle, mutlu musun bensiz? Geri gel ulan, gecelerim hep sensiz. Bilirim yaşayamazsın bensiz. Gecenin karanlığında fotolarına bakarım sessiz sessiz. Haberim bile yokken sevmişim seni nedensiz. Ağlıyor bu gözler sebepsiz. Artık dünya dar bana sevdiğim. Ne yaparım ki sensiz? Ölüm bana çok yaklaştı. Gidiyorum sensiz. Ölüm bana çok yaklaştı. Gidiyorum sensiz. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak sevdiğim. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Can Toktaş.